Bana biraz dünyanızdan bahseder misin? Nasıl bir düzlemde yaşıyorsunuz? Bedenleriniz nasıldır? Beni nasıl görüyorsun? Benim aynada kendimi gördüğüm gibi mi? Yoksa daha mı farklı? Ayrıca dünyamızı nasıl algılıyorsunuz? Bizim sizinle aynı dünyayı paylaştığımızı biliyorsun. Yaşadığımız boyut sizinle ışık alanı arasında sıkışmış, yarı madde, yarı enerjiden oluşan bir yapıda. Bizim de sizin gibi bedenlerimiz var. Bu görmüş olduğun gerçektir. Ben gerçekte de böyleyim. Bundan farklı bir yapım yok. Yapılarımız sizinki kadar yoğun ve katı olmadığı için sizler tarafından hissedilmeyiz. Aynı şekilde bizler de sizleri hissetmeyiz. Duyularınız dar bir kesiti, yani sadece maddeye ait titreşimleri algıladığı için bunun dışındaki alanları algılayamıyorsunuz. Bizde ise durum biraz daha değişiktir. Bizim duyu alıcılarımız daha geniş bir alanı kapsar. Ancak bu bütün duyu merkezlerini kapsamaz. Örneğin en gelişmiş duyularımız görme duyularımızdır. Bunun sayesinde sizlerin dünyasını da görmekteyiz. Buna karşılık ses işitme duyularımız zayıftır. Eğer onlar da güçlü olsaydı, dünyanın diğer tarafında yerde yürüyen karıncanın ayak seslerini de duyabilirdik, fakat bu mümkün değil. Sadece belirli bir alandaki sesleri algılayabiliyoruz. Bu aralığa sizin çıkardığınız sesler de dahildir. Ancak bizim alanımızdaki ses yapısından çok daha farklı bir yapı olduğu için sizin seslerinizi anlamada çoğu zaman zorluk çekeriz. Bizim alanımızdaki ses yapıları çok sık ve hızlıdır. Sizinkiler ise çok seyrek ve yavaştır. Bu da bizim için bir işkence halini alıyor doğal olarak. Bir kaplumbağanın yürüyüşüyle paralel olarak konuştuğunu ve seninle iletişime girmeye çalıştığını düşün. 2 saatte bir harf çıkacak ve sen onları birleştirmek zorunda kalacaksın. Sonra onun da senin ne söylediğini anlayabilmesi için çok yavaş konuşman gerekecek. Hatta o kadar yavaş konuşman gerekecek ki çıkardığın her harfin arasında 10-15 saniye boşluk olacak. Hayretler içindeydim. Bunları daha önce hiç duymamıştım. Bugüne kadar hep onların istedikleri anda rahatça bizimle iletişim kurduklarını düşünmüştüm. Oysa durum hiç de benim düşündüğüm gibi görünmüyordu. Eğer gerçekten söylediği gibi ise benimle konuşmak onun için çok sıkıcı olmalıydı. Konuşmasına devam etti. Sanırım şimdi bizim açımızdan durumun pek parlak olmadığını ve her istediğimizle bu ilişkiyi oluşturamadığımızın farkına varmışsındır. Daha bilmediğin çok şey var demiştim. İşte bunlardan bazıları.
Gelelim diğer sorularına. Bedenlerimizin nasıl olduğunu sormuştun. Biraz önce bunu kısmen de olsa anlatmaya çalışmıştım. İşlev olarak sizlerden fazla farkı yok. Bizim de sizin gibi ellerimiz, kollarımız, başımız, gözümüz, kulaklarımız var. İnsanların inandığı gibi çirkin görünüşlü yaratıklar değiliz. İçimizdekilerin birçoğu sizin dünyanıza göre oldukça güzel varlıklar sayılır. Ancak bizlerin içlerinde de çirkin olanlarımız vardır ki, bilindiği gibi o gruptakilere sizler ifrit ya da cadı diyorsunuz. Onlar gerçekte bizden de uzakta yaşarlar. Ne sizin hayatınıza ne de bizim hayatımızda müdahale etmezler. Genelde durum böyle olur. Bedenlerimiz sizinkine göre oldukça seyrek demiştim. Şöyle düşün. Yapınız maddeden oluşuyor. Bu maddenin en seyrek halini düşün. İşte bizim yapımız da bu şekildedir. Her organa sahip olmamıza rağmen size göre daha latif varlıklar olmamız hasebiyle bizi algılayamazsınız. Sizin gözleriniz bizi birer ışık demeti olarak algılamaktan öteye gidemez. Ancak ve ancak bizim sahip olduğumuz duyu organlarıyla bir dünya olarak algılanır. Bizim aramızda da sizin dünyanızda yaşayanlar gibi bizden başka gelişmemiş canlılar vardır. Tıpkı sizin hayvanlarınız gibi. Sizin dünyanızla bizim dünyamız ortaktır ve hayvanlarımızın algılaması sizin dünyanızdaki hayvanlarınızınki gibidir. Onlar da dünya yüzeyinde hareket ederler fakat genelde ıssız yerleri tercih ederler, tıpkı bizim gibi. Benim de tıpkı senin gibi bir ailem var ve 20 kardeşiz. Yine kendimi tutamadım. Ne? Şaşkınlığım onun gülümsemesine neden olmuştu. Neden o kadar şaşırdın ki? 20 kardeşiz dedim. Sanırım sayımız sana tuhaf geldi. Yaşantımızı baz aldığın zaman bunun o kadar da garip bir durum olmadığının farkına varacaksın. Sizlere göre oldukça uzun yaşadığımızı söylemiştim. Siz de bir çocuğun doğumu için geçen zaman 9 ay civarındayken bu durum bizim dünyamızda 3 yılı bulur. Bazen bu süreyi aştığı da olur. Fakat buna rağmen sizin zamanınızla kıyasladığımızda bu ancak 2-3 aya tekabül eder. Bu nedenle de sizlerden daha fazla çocuklara sahip olmamız mantıksız gelmemelidir. Hatta ailemin çocuk sayısının diğer ailelere oranla daha düşük olduğunu söylemeliyim. Peki sen kaçıncı çocuksun ve annen baban kaç yaşında?
Ben 5. çocuğum. Annem 650 yaşında. Babamın yaşını ise tam olarak bilmiyorum. Daha doğrusu kendisi de bilmiyor. Ama annemle yaşıttır sanırım. Peki benimle görüştüğünü biliyorlar mı? Hayır. Öğrenmiş olsalar sanırım bana kızarlar. Bu nedenle de onlara bu durumu açıklayamam. Zaten bilmelerini gerektirecek bir şey de yok. Bizim büyüklerimiz olarak adlandırdığımız kişiler sizlerle yakınlaşmamızı istemezler. Özellikle de Müslüman olanları. Çünkü bu durum dinin emirlerine göre yasaklanmıştır. İlişki serbesttir fakat bu ilişkiler genelde bizden onlara yansıyan bir zararla sonuçlandığı için yasaklanmıştır. Fakat diğer dinlere mensup olanlar ve dine inanmayanlar arasında sizlerle irtibat kuran ve dünyanıza saldıran birçok kişi var. Bunun ne amaçlı olduğunu anlatmama gerek yok tabii ki. Tahmin edersin. Sizleri oyuncakları olarak görüyorlar ve ayrıca sizin gösterdiğiniz gelişmeleri kıskanıyorlar. Bu kıskançlık aslında bende de var. İnsanlar çok garip yaratıklar ve çok zekiler. Hiç durmadan sürekli araştırıp kendilerini yenilemeye çalışıyorlar. Bunu hepsi için söylemek zor tabii. Birçoğunuzun bizden bir farkı olduğunu da görüyorum. Onlar da yiyip içip yatıyorlar ancak az da olsa bazılarınız diğerlerini de içine alacak bir gelişmeyi ortaya koyuyorlar. İnsan denilen varlık azı kendisi için hiç yeterli bulmuyor ve her şeyin mükemmelini istiyor. İşte bu noktada dinin insanın en mükemmel biçimde yaratıldığı gerçeğiyle karşılaşıyoruz ki aslında bunun doğruluğunu hayatınıza bakınca kabul etmek zorunda kalıyorum. Dinin emirleri açık aslında ama bazı şeyleri kabullenmek güç oluyor. Durum bu noktada olunca da emirleri içimize sindirmek oldukça güç. İnsan garip bir yaratık demiştim. Karada yürüyen hızlı hayvanlara özenip arabalar yapıyor. Sudaki balıklara özenip gemiler yapıyor. Havadaki kuşlara özenip uçaklar yapıyor. Bunlara imrenmemek mümkün mü? Benim atalarım ise yıllardır hala aynı yerde duruyorlar. Eminim yakın bir zamanda geliştirdiğimiz aletlerle bizim dünyamızı da algılayacak bir duruma geleceksiniz ve bizden hızlı hareket eden araçlar yapacaksınız. Çünkü gelişmenin sonu yok. Allah da size zekayı sınırsız tanıdığına göre bizlerden çok daha avantajlı olduğunuz ortada aslında. Ama bunu kabullenmek kolay değil. Kendini benim yerime koyarsan ne söylemek istediğimi daha iyi anlarsın.
Seni anlayabiliyorum. Ama merak ettiğim bir şey daha var. Sizin türünüzün gelişme gösterememesini donanım açısından bizden daha geri olmanıza bağlıyorsun. Kabul. Ama madem böyle, benimle bu kadar akıcı bir dille nasıl konuşuyorsun? Senin konuşmalarını dinleyen birisi söylediklerinin saçma olduğunu düşünmez mi? Seninle iletişim kuran birisi senin zeki biri olduğunu düşünecektir ki zaten ben de öyle düşünüyorum. Sözlerime gülümseyerek karşılık verdi, başını öne eğdi, bir müddet sonra da konuşmaya başladı. Benim hakkımda böyle düşündüğün için teşekkür ederim. Fakat yine yanılgı içindesin. Ben senin kadar zeki olmadığımı biliyorum. Daha önceki konuşmamızda seninle konuşup seni anlamaya çalışırken ne kadar zorlandığımı anlatmıştım hatırlarsan. Ayrıca bunları söylerken sana göre hızlı konuşmama rağmen gerçekte kendi boyutuma göre çok daha ağır konuştuğumu da ifade etmiştim. Ağır konuştuğun takdirde ne söylediğini kontrol etme imkanın olur. Ben de işte bundan yararlanarak seninle düşünerek iletişim kuruyorum. Bu sebeple konuşma içeriğim çok düzgün olduğunu görüyorsun. Fakat kendi düzlemimde bu kadar akıcı bir üslupla konuşmam mümkün değil. Sanırım şimdi beni daha iyi anlıyorsun, değil mi? Şimdi olayları kavramıştım. Yaşam süresi içindeki hızlı davranışları iletişimlerine de yansıyordu. Bizim bir saatte konuştuğumuz şeyleri onlar birkaç dakika içerisinde bitirebiliyorlardı. Ve ben de onun bu düzgün ve hatasız konuşmasını onun zekasına yormuştum. Fakat gerçekte durum böyle değildi. O, konuşması gereken hızdan belki de 10 kat daha ağır şekilde konuşuyordu ve bu yüzden de konuşmalarında hata yapmıyordu.